Merhaba arkadaşlar, ben Göbeklitepe Teknoloji Koleji Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Ahmet Yıldırım. Arkadaşlar, <clears throat> bugünkü dersimiz 12. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Anadolu'da İslam ünitemizin dini anlayış ve kültürümüzün oluşmasında etkili olan bazı şahsiyetleri işleyeceğiz arkadaşlar. İmam Şafii, İmam Eş'ari ve Ahmet Yesevi bugün işlemeyi planlıyoruz arkadaşlar. Vaktimiz yeterli olursa. İmam Şafii kimdir arkadaşlar? Biraz ona değinelim. Hayatına bakalım. Arkadaşlar, İslamiyet'in mezhepleri arasında Şafii mezhebi bulunmaktadır. Şafii mezhebinin önderidir. Asıl ismi Muhammed bin İdris Eşşafi olmasından dolayı mezhebi de, yani kurmuş olduğu mezhebi de bu ismi almış oluyor. Dünya üzerinde en çok mensubu bulunan ikinci mezheptir arkadaşlar. <clears throat> İmam Şafii arkadaşlar Filistin'in Gazze şehrinde miladi olarak 762 yılında, Hicri ise 150. yılında Gazze'de doğmuş arkadaşlar. Babası bir gün iş nedeniyle Gazze'ye gitmiş fakat Gazze'deyken vefat etmişler arkadaşlar. Küçük yaşlardayken babasını kaybetmiş, fakir olarak yaşadıkları için annesi İmam Şafii'yi de yanına alarak Mekke'ye gitmiş. Mekke'de arkadaşlar henüz küçük yaşlardayken ilim ile uğraşmış. 7 yaşına geldiğinde Kur'an-ı Kerim'i, 10 yaşına geldiğinde ise İmam Malik'in El-Muvatta isimli bir eseri var arkadaşlar. Onu ezberlemiş. 7 yaşında Kur'an-ı Kerim'i, 10 yaşına geldiğinde ise İmam Malik'in eserini, El-Muvatta isimli eserini ezberlemiş. 15 yaşına bastığında ise artık fetva verebilecek bir ilmi seviyeye ulaşmış. Medine fıkhını İmam Malik'ten öğrenmiş ve Irak fıkhını ise İmam Muhammed'den öğrenmiş. Arkadaşlar, İmam Muhammed özellikle Hanefi fıkıh alimlerinden birisidir. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed İmam-ı Azam'ın öğrencileridir. Bunlara, yani İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e İmameyn de denir arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Bu şekilde Irak fıkhıyla Hicaz fıkhını birleştiriyor arkadaşlar. İmam Malik'ten Medine'de hadis ve fıkıh ilmini alıyor arkadaşlar. Bu süre içerisinde de İmam Şafii'nin çalışması gerektiği için Yemen'e gidiyor. Daha sonra İmam Şafii Hicri 195 yılında Bağdat'a gidiyor. Bağdat'ta Muhammed bin Hasan Eşşeybani'den Irak'taki fakihlerin kitaplarını okuyarak fikir alışverişleri yapıyor. Yani çeşitli münazaralar, tartışmalar, ondan sonra fikir alışverişi yapılıyor. Bu Hasan Eşşeybani isimli imamdan. Hicri 187 yılında ise Mekke'de ve 195 yılında ise Bağdat'ta Ahmet bin Hanbel ile buluşarak Hanbeli fıkhını, Kur'an mensuhunu ve nasihini öğrendi. Arkadaşlar, Kur'an mensuh ve nasih hükmü mensuh yani nesh edilen, nasih nesh eden, kaldıran. Arkadaşlar, bu konu çok derin. Üniversitedeyken bir hocamızla, Allah selamet versin, bir hocamızla bir dönem boyunca bu konuda tartışmıştık ve en son bir çözüme de ulaşamamıştık. Çok derin yani ilgi duyanlar araştırabilirler. Ardından Hicri 200 yılında Mısır'a gidiyor arkadaşlar İmam Şafii. Hicri 204 yılında Recep ayının son cumasında vefat ediyor arkadaşlar. Şafii mezhebi daha çok Mısır'da yaygın olarak ortaya çıkıyor ve Maveraünnehir, Horasan, Irak, Suriye'de yayılmış olan bir mezheptir daha çok. İmam Şafii'nin bir sözünü burada aldık arkadaşlar. Kendini hak ile meşgul etmezsen batıl seni işgal eder. Arkadaşlar, bu sözleri söyleyebilmek için bu durumları yaşamak lazım. İmam Şafii hayatı boyunca kendini hak ile meşgul etmiş birisidir. O bilir ki kendini hak ile meşgul etmezse ilim tahsili için rihle yani ilim uğruna yapılan yolculuklar yapmazsa eğer bilir ki batıl kendisini işgal eder. O yüzden duruma göre yani insan içinde bulunduğu, yaşadığı şeyin sözünü söyler. Arkadaşlar, bir diğer tanıyacağımız dini şahsiyet Ahmet Yesevi ya da Hoca Ahmet Yesevi ya da Ata Ahmet Yesevi de deniyor arkadaşlar. 1093 yılında yani miladi 1093 yılında bugünkü Kazakistan sınırları içerisinde bulunan Yesi kasabasında doğuyor arkadaşlar. 1166 yılında vefat ediyor. Ahmet Yesevi Orta Asya Türkleri arasında İslam'ın ve tasavvufun yayılmasına büyük hizmeti olmuş arkadaşlar. Kendi adıyla anılan Yeseviye tarikatının da aynı zamanda kurucusudur. Hoca Ahmet Yesevi'nin İslam hukuk kuralları ile tarikatı kolayca bir araya getirmesi Yeseviliğin Türkler arasında hızla yayılıp yerleşmesinin ve daha sonra da ortaya çıkan birçok tarikata tesir etmesinin başlıca sebebidir.
Yani arkadaşlar bunu biraz açalım. İslam hukuk kuralları ile tarikat esaslarının aslında birbirinden farklı olmadığını, İslam'ın ve tarikatın kurallarının birbirinin aynısı olduğu, birbirini içerdiği, birbirini kapsadığı şekilde ifade etmiş ve bunları kolayca bir araya da getirmiş. Kolay anlaşılsın diye, Türkler arasında kolay anlaşılsın diye bir araya getirmiş güzel bir şekilde. Ve kendisinden sonra çıkan birçok tarikata da tesir etmiş. Yani bu İslam hukuk kurallarıyla tarikat ilkelerini kolayca bir araya getirmesi kendisinden sonra ortaya çıkacak birçok tarikata da çıkış noktası, başlangıç noktası olmuştur, tesir etmiştir. Ahmet Yesevi çok iyi derecede Arapça ve Farsça bilmesine rağmen eserlerini ve sohbetlerini Türkçe yapmıştır. Arkadaşlar o dönemde Türkler arasında yaşadığı için, yani yaşadığı bölge olarak Türklerin yaşadığı, yoğunlukta olduğu bir bölge olduğu için tabii ki sohbetlerini o dilde, Türkçe'de yapacak. Yani ola ki yani Farsça yaptığı zaman Farsça bilmeyenler olur ya da Arapça sohbet yaptığı zaman Arapça bilmeyenler olursa eğer bu havada kalır. Sohbetin bir anlamı olmaz. Kendisini anlayan insanların dilinden konuşması gerekir. Onun en önemli eseri arkadaşlar Divan-ı Hikmet'tir. Hoca Ahmet Yesevi'nin en belirgin yönü İslam'ı tasavvufi bir yaklaşımla Türk boylarının anlayabilecekleri basit bir dille ifade ediyor. Yani İslami kaide ve kuralları onların anlayabileceği şekilde anlatıp bizatihi gösteriyor. Onun Divan-ı Hikmet'i özellikle Özbekler, Kırgızlar ve Volga Türkleri arasında elden ele dolaşmıştır. <coughs> Arkadaşlar en belirgin yönü dedik. İslami, yani İslam dinini tasavvufi bir yaklaşımla yani manevi halleri kendisinde buluşturarak, manevi halleri kendisi yaşayarak ve aynı zamanda bu manevi halleri anlatım üslubu da boyların anlayabilecekleri bir seviyede oluyor. Bu Ahmet Yesevi'nin en belirgin yönü oluyor. Divan-ı Hikmeti arkadaşlar orada bulunan, orada yaşayan boylar arasında da elden ele dolaşıyor, okunuyor, ezberleniyor, yazılıyor o dönemde. Arkadaşlar kendisinden bir şiir aldık, onu okuyalım. Nerede görsen gönlü kırık merhem ol, öyle mazlum yolda kalsa yoldaş ol. Mahşer günü dergahına yakın ol, ben benlik güden kişilerden kaçtım ben işte.
Garip fakir yetimleri Resul sordu. O gece mihraca çıkıp hak cemalini gördü. Geri gelip indiğinde fakirlerin halini sordu. Gariplerin izini arayıp indim ben işte. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.